Birleşmiş Milletler Yemen için acil 2.1 milyar dolar yardıma ihtiyaç duyulduğunu açıkladı. İç savaş ve Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyonun müdahalesi sonucu ülke nüfusunun yaklaşık 3'te 2'sinin temel gıda maddelerine sağlıklı erişim imkanından yoksun olduğu belirlendi. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'nden Stephen O'brien, Yemen'deki kıtlık tehlikesinin boyutlarına dikkat çekti.
Yemen is one of the most food insecure countries in the world.
Yemen şu anda temel gıda maddelerini bulmakta sıkıntı çeken ülkelerin başında geliyor.
A staggering 7.3 million people do not know where their next meal is coming from.
7.3 milyon insan bir sonraki yemeğinin nereden geleceğini bilmiyor. Eğer acil olarak harekete geçmezsek mevcut insani yardım çalışmalarına rağmen 2017'de kıtlık riski son derece yüksek.
If there is no immediate action, and despite the ongoing humanitarian efforts,
Yetersiz beslenme her geçen gün yayılıyor.
famine is now a real possibility for 2017.
Resmi verilere göre geçtiğimiz yıl 63 binden fazla Yemenli çocuk yetersiz beslenmeden kaynaklanan sağlık sorunlarından dolayı hayatını kaybetti. Yemen, Mart 2015'ten beri başkent Sana'yı ele geçiren Şii Husi milislerle Cumhurbaşkanı Abdurabbu Mansur Hadi yanlısı gruplar arasında iç savaşa sahne oluyor.